Herkese merhabalar, tünaydın diye başlıyoruz. Tarihlerimiz on sekiz Temmuz ve günlerden salı. Kusura bakmayın bugünkü gecikme için açıkçası e, söylemek gerekirse çok rezalet bir gece geçirdim. Çünkü neden? Yatak odamın kliması bozuldu ve o sıcakta uyuyamadım. Üstüne bir de karabasan bastı. Hayatım boyunca ben böyle bir akşam geçirmedim. Hani anneciğim deyip böyle <laughs> yastığa sarıldım. Her yerimden uçuk falan çıkacak. O yüzden kusura bakmayın. Doğruya doğru yaklaşık bir saatlik uykuyla ne karşınızdayım. O yüzden Bestoş'un bugün çok fazla keyfi yok. Onu söyleyeyim. Ama konu o değil. Çünkü neden? Keyiflendirecek bir şeyler var elimizde. O da ne? Yaklaşık e, Perşembeden beri bu Ripple davası geldiğinden beri sizleri bir, FOMO'ya kapılmayın. Ripple davayı kazandı diye bir şey yok ve buradan shortluyoruz diye bir pazartesi günü yayınımızı hatırlayın. İki, dünkü webinarımızda, dünkü webinarımızda Bitcoin ve Ethereum üyelerimizle beraber otuz üçüncü otuz dördüncüsünü yaptığımız bu webinarda Sol e, shortladık. Çok güzel de para e, götürdük oradan çok şükür. Yani dolayısıyla böyle etkileşimler benim acımı dindiriyor. O yüzden nedir? Acı yok. <laughs> E, e, no pain no gain ve acı yok Rocky diyerek karşımıza e, böyle çıkıyorum. Kusura bakmayın, bugün bayağı bir sıcağız yani. Şimdi bugünkü konumuza geçtiğimizde e, şunu da söylemek istiyorum. Bugün e, sizlere F U D haberleri anlatacağım. Çünkü niye? Bir anda yine hortladılar. Amerika'da kurtulmaya çalıştığımız bir Elizabeth Warren var. Ama bu kadın çok kuvvetli. Senato'da bir kadın. İki, bir de Gary Gensler var. O da zaten e, gitti gidecek. E, düdük gibi adam <laughs> zaten. Onu da yakında göndereceğiz. Ama konu şu. Bunlar bunu dedi, şunu dedi, öyle oldu, böyle oldu değil. Konumuz tamamen ve tamamen bunların dedikleriyle beraber shortumuzu sürdürüyoruz ve ardından da ne yapıyoruz? Ardından da nereden alacağımıza karar veriyoruz. İşte tam da bugün bu yayına denk geldik. Fexobit'in katkılarıyla sizlere bugün böyle bir yayın hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Bu arada sizler e, buraya e, gel- gelirken e, şunu da söyleyeyim. Bildiğiniz gibi bana e, benim adımdan otuz beş B N S referans koduyla Fexobit'e kayıt olmanız durumunda işlem çekleri dahil, komisyon indirimleri dahil, müşteri temsilciliği her şey dahil bir aylık Gold kasa üyeliğinde elde etmiş oluyorsunuz. Bugünkü sponsorumuza da teşekkür ediyoruz. Öyleyse hemen piyasalarla, fiyatlamalarla başlıyoruz. Sonra da kim ne demiş, ne olmuş, ne diyor, kim bunlar, ne oluyor kardeşim burada? Tüm bu sorularınızı, yani beş ne bir K sorularınızı sizlere yanıtlayacağım. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda otuz bin üç, otuz bin otuz dolar seviyesindeyiz. Oralarda üç yüz puanlık oynama var. Açıkçası Bitcoin'de otuz bin yüzden alıp otuz bin üç yüzden sattığınızda e, vadeli de özellikle çok e, güzel elde, gelir elde etmiş bulunuyorsunuz. Veyahut da spotta da girseniz size bir şeyler katmış oldu. Ve bununla beraber Ethereum bin dokuz yüz iki dolar seviyesinde. E, dünden bu yana Ethereum'un performansının Bitcoin'e göre çok daha zayıf e, olduğunu görüyoruz. Ve bununla beraber spot altına baktığımızda orası da bin dokuz yüz altmış iki dolar seviyesinde seyrediyor. F T T ise bir elli seviyesinde ama orası biliyorsunuz ki satış haberini bekliyor veyahut da artık official bir biçimde duyanlara duymayanlara açılacağız e, demeyi bekliyor. Ama zaten F T T, F T X açılacak. Yani o konuda hiç kimsenin şüphesi olmasın. iki yıllık ve on yıllık tahvil faizlerinde de hafif gerileme var. Demek ki kripto para cephesinde bu düşüşün veyahut da buradaki gerilemenin aslında e, dolar endeksinden veyahut da Fed'in faiz kararı beklentilerinden kaynaklanmadığını görüyoruz. Zaten Fed'in faiz kararı beklentileri de yüzde doksan beş olasılıkla fiyatlanıyor. Eğer ki bir şey yüzde doksan beş olasılıkla zaten fiyatlanıyorsa oranın artık ekstra getirdiği bir faiz artış beklentisi veyahut da bir şey e, önemli değil. Yani dolayısıyla Fed'in e, yirmi beş baz puan yaptır, yaptırıyor olması önemli e, değil diyebiliriz. Ve devam ediyorum taraftan da S and P beş yüz dün artıda kapattı. Euro dolar paritesi bir on iki kırklarda kaldı. Artık daha fazla gitmiyor ve daha fazla e, gitmediği için de buralar artık dolar endeksinde bir dönüş yeri mi, bir duraksama yeri mi? Buradan sonra dolar endeksi yükselecek mi? Buna bakmaya başladık. Tabii bugün altcoin'lerde çok önemli bir hareket yok. Baktığınızda işte e, dolar Türk lirasından kaynaklı yirmi yediye e, geldik orada. Dolar Türk lirasından kaynaklı Bitcoin, Ethereum Türk lirası bazında artıda. Onun dışında şöyle baktığımızda Flow ve Hedera da bugün artıyormuş gibi yapıyor. E, Exi ve Gala Metaverse'lerden yine mış gibi devam ediyor. Dün e, bir şey gördük biliyorsunuz ki Solana'da gördük. yirmi beş kırklara kadar Solana'da bekliyoruz demiştik webinarda. yirmi altı otuzlardan satış açmıştık. Güzel bir getiriye sahibiz şu anda orada. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Dün e, Gary Gensler A I coinler hakkında konuştu. Tabii A I coinler hakkında konuşurken lafı evirdi, çevirdi. Ne yaptı? E, kripto paraları yeniden getirdi. O yüzden e, A I hakkında kötü bir e, durum olduğundan bahsetmedi ve yapay zekanın dönüştürücü güçlerine odaklanmak falan filan bir şeyler zırvaladı ama konuyu yine kripto paraya getirdi. Ve kripto paralarda dedi ki şimdi arkadaşlar Ben geçen hafta Twitter'a da yazdım. Fakat çoğu kişi e, çok takmadı. Çoğu kişi de benim F U D yarattığımı söyledi. Ama özellikle mahkemeden gelen özet karar bize şunu söylüyor. Bir, X R P menkul kıymet değildir ama kurumsallara olan satışı hakkında çok böyle arada bir şey bıraktı. Çok arada bir çizgi bıraktı. Ve Gary Gensler de tabii işin e, çakalı olmaya çalışan e, birisi ve çıkıp dedi ki, hemen şöyle göstereyim size. Bizim zaten burada mahkemenin e, yapay e, zeka pardon mahkemenin almış olduğu e, bu davada bu davada e, şunu e, gösterdi. Ripple aleyhindeki da, yani Ripple aleyhindeki davada ajans kısmı için, dur ben burayı büyüteyim. Ripple'ın kurumsal satışlarının kayıt dışı bir menkul kıymet sunmasına karar verdi. Borsalar aracılığıyla pragmatik satışlar yapamaz dedi. Biz de bununla beraber yargıçın e, burada boşluk bıraktığı yerlerde buna doğru bir dava planlayacağını yazdı. Yani Ripple'a karşı ikinci bir dava geliyor dedi. Ama ben bunları söyledim. Ben bunları açık açık yazdım. Halen daha beni F U D yaratmakla e, so, e, uğraştırdılar. O yüzden e, açıkçası dinlemeyene, anlamayana çok bile müstahak diyebilirim. Çünkü açık ve net bir şekilde bu davanın temel analizi hakkında size bir adeta avukat gibi gitmeye e, çalıştım. Ve çok e, bu konuda dersime de çalıştım ama durum bu arkadaşlar. Açıkçası e, X R P e, taraftarları anlaşma sağlamış, e, sağlasın demiş bugün mahkemede. O onlar yatırımcılarla alakalı. Bu ise X R P'nin kurumsal satışlarıyla alakalı kayıt dışı bir satış olduğuna, menkul kayıt dışı bir menkul kıymet sunduğuna karar vermedi. Ama bu menkul kıymet satışı değildir de demedi. O yüzden Ripple'a burada ikinci bir satış gelecek. Ripple'ı Perşembe gününden beri shortluyoruz. Her yerde de yazıyoruz ve shortlamaya devam edeceğiz. Çünkü Ripple aldığından daha fazlasını veren bir token diyebilirim. Şimdi devam ediyorum tabii. A I tokenları hakkında bugün e, önemli bir kapanış e, kayıp gerçekleşmedi. yedi günlük ve otuz günlük e, hareketleri de olumlu. O yüzden A I tarafında şimdilik sıkıntı olmadığını görüyoruz. Konu yine döndü dolaştı, Ripple'a geldi ve bir şey daha var. Orada S E C coinleri olarak dediğimiz e, bu coinlerde e, biliyorsunuz işte adasıydı, algosuydu. En çok bunlar da sevindiler. Ne yaptılar? İşte yüzde otuzlarda artış gösterdiler. Ada yüzde elli beş artış gösterdi. O yüzden şöyle göstereyim sizlere.
Bu e, S E C davasında yer alan bu S E C coinleri de acaba menkul kıymet, e, kayıt dışı menkul kıymet satışı olarak mı ku-, e, şey yapacak, sıralanacak? Evet. O yüzden bunlar yine aldıklarını muhtemelen geri verecekler. O yüzden Solana'da, A D A'da, Ripple'da sürekli short kovalıyoruz. Dünkü zaten webinarımızın konusu da piyasada short kovalıyoruzdu. Yani piyasada düzelen bir durum söz konusu değil. Halen daha short kovalamaya devam ediyoruz. Sadece Bitcoin kendisini buradan koparır, sıyırır. Onun dışında altcoin'lerde, e, kötü durum ve hatta ne bileyim gri durum halen daha devam ediyor. Bu sabah Avrupa'daki borsalara baktığımızda artılar var. Vadelilere geçtiğimizde vadelilerde özellikle Amerika eksi, yani buralardan bize çok önemli bir hareket gelmiyor. Bugün salı, bugün, e, saat on yedide çok önemli veriler gelecek ve on beş otuzda perakende satışlar ve sanayi üretim verileri gelecek. Bunlar direkt olarak bizim TÜFE'yi ölçebildiğimiz veyahut da TÜFE'ye en çok ölçümlemede katkı yapan veriler. Neden diyeceksiniz? Perakende satışlar TÜFE, sanayi üretimi ise üfe tarafını bizlere veriyor. O yüzden saat on beş otuz, on yedi, pardon on altı on beş yine çok önemli bir şekilde takip edeceğimiz ve piyasaya, altın piyasasına, petrol piyasasına, S and P'ye, Nasdaq'a, kripto para piyasasına etkisi olan veriler olacak. Bunu sizlere söyleyeyim. Yani dolayısıyla Gary Gensler'ı toparlamak gerekirse buradan, e, Ripple'a değil de S E C'ye bir dava açma yolu daha çıkar. Onu da söyleyeyim. Artı DeFi'ler hakkında sizi uyarmak isterim. Çünkü Polygon yöneticisi dedi ki, e, milyon, milyonlarca anahtar tehlikede dedi. Galiba, e, Binance de bu barkodla girişi o yüzden, e, kaldırdı. Yani bu anlamda, e, bir anahtar konusu yine gündeme geldi. Anahtar konusu gündeme geldiği için buradan da ikinci bir F U D bizlere akıyor ne yazık ki. İşte Mevlam yağdırıyor. F U D oldu mu da yağdırıyor yani. Normalde iyi haberleri çay kaşığıyla, F U D'lar da yağıyor. Yapacak bir şey yok. Artık iki senedir burada yemin ediyorum, e, e, sefilleri oynamaktan, e, kendimize, e, gelemedik. Yani Victor Hugo bence çok erken davranmış. Victor Hugo bizleri görse Sefiller kitabını bir daha yazardı yani. O yüzden, e, bir buçuk iki yıldır sefilleri oynuyoruz. Dolayısıyla durum böyle. Şimdi Bitcoin'e geçtiğimizde, Bitcoin'de, e, bu anlamda yükselen bir kanalımız var. Ve geçen hafta keşke gelmesini beklediğim düzeltme gelseydi şu anda Bitcoin çok daha rahattı. Biz Bitcoin'in, e, bu anlamda nereden yakaladık? Bitcoin'imiz R S I'dan yakaladık. Şunu bir rengini değiştireyim. Bitcoin'in R S I'ı bize diyor ki, e, burası zaten bana, e, negatif uyuşmazlık gösteriyor. Ne zamandan beri? Yani şu yirmi üç Haziran'dan bugüne kadar olan kısımda bir bayrak gibi gösterdi ama burası bayrak falan değil arkadaşlar. Burası basbayağı bir negatif uyuşmazlık. O yüzden size gidiyormuş gibi yapar fakat bir şey daha var. Geçen hep söylüyorum. Buradaki kanalın orta bandını kıramadı. Şimdi ben e, sizlere kanalın eğitimler kısmına girdiğinizde kanal orta bandının önemi diye çok ona özel bir ders var. İşte ona özel ders de bize bunu söylüyor. Burada yapacağınız şey bir tane de Bollinger atacaksınız. Burada dört saatle düşüreceksiniz. Zaten sizin aşağı doğru yöneliminiz söz konusu ve Bollinger bandlarının yönüne ve nereye doğru sıkıştığına bakacaksınız. Aşağı doğru sıkışan bir Bollinger bandı bize yakında Bitcoin'de çok yüksek e, volatilitede bir kırılma olacağını söylüyor. O yüzden bu kırılma da muhtemelen e, uyuşmazlıklar genellikle indikatör tarafına bozulur. Onu hep söylerim. O yüzden buradaki uyuşmazlık muhtemelen aşağı doğru bozulacak. Şimdi şu Bollinger'ı bir kaldıralım. E, aşağı doğru bozulacak. Burada benim ölçtüğüm band aralığım neresiydi? Aşağıda yirmi dokuz bin beş yüzler. Hatta benim çizmiş olduğum band da yirmi dokuz bin dokuz yüz, yirmi dokuz bin yedi yüzdü. Şu iki aralığa bakacaksınız. Bu aralık muhtemelen aşağı doğru kırılacak ve Bitcoin'de bir short açılacak. Burası da yirmi sekiz bin bölgesine kadar gelecek. O yüzden e, long olduğumuz taraflar, long olduğumuz periyot ayrı. Orta vadede, uzun vadede longuz, alıcıdayız. Ancak bu minör düzeltme gelmeyeceği anlamına gelmiyor. O yüzden geri çekilmelerde burada yirmi sekiz binlere doğru, hatta eğime göre bakacak olursak şu gün gelse yirmi yedi bin sekiz yüz, yarın gelse yirmi yedi, yirmi sekiz bin yüz. Yani eğime göre bakacaksınız orada. Son olarak bir de Ethereum'a bakalım. Hazır hep beraber açığız. İkinci yayınımızda altcoin yayını yapacağız. Orada da altcoin'lerde short kovalıyoruz. Hangi altcoin'de mesela Sol'de, A D A'da nasıl strateji yapacağız? Nerelerden short vereceğiz? Yüzde kaç e, vereceğiz? Kaç kaldıraçla gireceğiz? Bunlara bakarız zaten. Ama o yayın e, açık değil. O yayında en az basic destek paketiyle arkadaşlar. Şu inadınızdan vazgeçin. Zaten dünya malını götürdük şu yayınlarda. Yani hani bazen e, şey yapıyorsunuz yani. Hakkımızı da yiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şimdi bir şey daha var. Burada kanal orta bandını kıramadık. Kanal orta bandını kıramadığımız gibi de yirmi dokuz bin yedi yüzlere başladık da yaslanmaya ve dolayısıyla Burası ufak bir düzeltmeye girecek. Şimdi devam ediyoruz e, bu anlamda. Ethereum'da da Ethereum aslında e, kanal üst bandına geldi ama şöyle bir e, durum söz konusu. Burada özellikle bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on seviyesini bir türlü kıramadık. Fakat buradaki kıramamamızın nedeniyle beraber burada bin sekiz yüz kırk altılara doğru gelme ihtimalimiz var burada da. Fakat bin sekiz yüz kırk altı e, ve bin sekiz yüz otuz bölgesi bizim için çok önemli destek. Neden diyeceksiniz? Çünkü e, burada bir, bakın şurada e, yirmi dokuz Haziran ve altı Temmuz'un desteklerini yapmış. Burası bizim şimdilik yakın majör desteğimiz. E, Ethereum'da da burası bin dokuz yüzlerden muhtemelen ne yapacak? yüzde üçlere, yüzde dörtlere gelecek ve dolayısıyla e, daha Ethereum'un hareketi var aşağıya. Zaten benim de beklentim e, <laughs> benim de beklentim burada e, Ethereum'un bin sekiz yüz otuzlara doğru gelmesi olacak ve dolayısıyla short'a devam arkadaşlar. Short kovalamaya devam ediyoruz. Bugünlük e, e, bizden e, bize bu yayını hazırlayan Fexobit'e de teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi e, burada özellikle otuz beş B N S yazıyorsunuz. Bir aylık Gold Kasa üyeliği alıyorsunuz. Bu yapmış olduğunuz işlemlerin çoğu komisyon indirimiyle, komisyon e, free ile geliyor sizlere. Onu da söyleyeyim. O zaman ikinci yayında görüşürüz, Altcoin yayınında birazdan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.